Herkese iyi akşamlar diliyorum. Dün gece paylaşmış olduğumuz İzmir analiz puanlamasında ilk ayakta yedi numaralı safkan gelmişti. İşte kırk puanla kafa atımızdı puanlamada yedi lira on beş ganyanıyla geldi. İkinci ayakta dört altı numaralı safkan geldi. Tabii ki dört numaramızın ikürüsü. Yani ortalama puanları ikürü de olduğu için yani puanlamalarda ister istemez ona da kaydı. altı lira yirmi ganyan verdi ikürlerin galibiyeti. Altılı ganyanımızın üçüncü ayağında bir numaralı safkan geldi. on iki nokta sıfır beş. Tabi buna dokuz numarayı biz alternatif tek vermiştik. O da ikinci geldi yarışta. Ee, yarışı kazanan bir numaralı safkan oldu. Dördüncü atımızdı. on iki lira sıfır beş ganyanla. Evet, dördüncü ayakta beş numaralı safkan geldi. İkinci atımızda dört lira doksan ganyan. Beşinci ayakta baktığımız zaman yine üç numaralı alternatif tekti ama e, atmak isteyenler atabilirdi. Gelmedi ama sekiz numara yazmıştık, belirtmiştik. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı ve yedinci atlardan biriydi. dört puan, dört numaralı otuz puanı vardı. Bu da on iki lira yirmi ganyan verdi ve günün bankosu dediğimiz safkanımız bir numaralı safkan zaten bankoydu. Olağanüstü bir puan farkı da var aralarında. altmış yedi puanla otuz sekiz puan, iki katı bir puan farkı var neredeyse. iki lira ganyanla geldi. Evet, dün paylaştığımız altılıdaki sıralamamız şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi kafadan iki atımız. Burada dördüncü atımız, burada ikinci atımız, burada altıncı, yedinci atımız, burada da bankomuz. Oynayan arkadaşlar otuz bir milyar dokuz yüz yirmi yedi lira elli altı kuruş para kazanmıştır. Oynayanları tebrik ediyorum. Kazanmaya devam ediyoruz. Günü açtık. otuz bir otuz iki milyara yakın parayla seride gelecektir. Ama Kocaeli yarışları zordu demiştim. Kocaeli'de zorlandık. E, programla programı değişiyor tabii ki. Yanılıyoruz. Ama güne iyi başladık. otuz iki milyar gibi neredeyse yakın bir parayla. Oynayanlara, kazananlara tebrik ediyorum. Tekrardan bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Videomun çekiminde yorumlarınızı yazabilirsiniz. Beğenilerinizi atabilirsiniz. Eğer istekleriniz olursa tekrardan paylaşımlarım olacak. İsteğinize bağlı, yorumlarınıza bağlı, beğenilerinize bağlı. İsteyen arkadaşlara tabii ki beğeniyle, yorumla yazın. Paylaşımlarım olacak eğer yorumlarınıza karşılık. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.